Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Reçber Hasan'ın kıymetli takipçileri, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben memleket sevdalısı, aynı zamanda TRT Türkü radyo dostu Reçber Hasan. Reçber Hasan'ın bugünkü videosunda köyümüzün kanaat önderlerinden olan Celal Karabulut abinin ruhuna okutulan Mevlid-i Şerif'e katıldık. Mevlid-i Şerif'te hem geçmişlerimizi hatırladık, hem de köylülerimizle bir araya geldik. Kıymetli arkadaşlar, yakın zamanda köyümüzün yine büyüklerinden olan Gavzalı dayı, Hüseyin dayı'yı kaybettik. Hem onun ruhuna hem yakın zamanda yine mahalle muhtarımız Sayın Yaşar Karataş'ın kız kardeşi olan Hanife ablaya hem de köyümüzün kanaat önderlerinden olan Celal abinin ruhuna birer Fatiha rica ediyoruz sizlerden. Kıymetli arkadaşlar, görsellere geçmeden önce geçmişlerimizin ruhuna sizlerden birer Fatiha rica ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben köyümü, kültürümü ve insanımı tanıtan videolar çekmeye devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik Topağacı Mahallesi'nden sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz.
Aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine ve cemî peygamberane, izam ve Resul aleyhissalatu vesselam ervah-ı tayyibelerine, âlâ ezvâc-ı mutahharat, ashab-ı kiram, zevi kiram ervahına, müştehid, müfessir, muhassir, kurratullah, huffaz ve cümle hamele Kur'an ervahına, kabirleri unutulmuş, kimsesi kalmayan ehl mümin müminatın ervahına, Ya Rabbi uzaktan yakından buraya gelen kardeşlerimizi de bütün ölmüşlerimizin ervahına. İşte gelmek de arkadaşlar geçmiş olan ölülerimizin ruhlarına buradan sevap gitmiş oldu yani. İşte salih evladın faydası budur yani. Kesilmeyen bir amellerden bir tanesi de nedir? Salih evlat yetiştirmektir. Seni her gittiğin yerde Allah anana, babana, dedene, atana, geçmişlerine ne yapıyor? Sevap gönderiyor. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmetine muamele eyle. Hasılan hesabı, hasreten Ya Rabbi Celal Karabulut amcamızın, Hüseyin Karabulut amcamızın, Gülüşen Karabulut annemizin de ruhlarına hediye eyledik, sana vasıl eyle. Allah'ım makamlarını âli, mevkisini cennet eyle.
Gel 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 bu tarafa gel, gel bu tarafa gel. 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 Devam edin.
Ayran da. Ayran da.
Al iki tane al gelsin.